Ya bugün üzülerek taksici esnaflarımızla ilgili bazı sıkıntılar olduğunu öğrenmiş bulunuyorum.
İYİ Parti Edirne Belediye Başkan adayı Hamdi Sedefçi, taksici esnaflarına çektiği videoyla geçmiş olsun dileklerini iletti.
Esnaflara geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ben taksiciler yıllardan beri bir baba evlat ilişkisi içerisinde oldum. Bunu yapmaya devam edeceğiz.
Sedefçi bugün Edirne Belediyesi önünde taksicilerin eylemi ve sonrasında yaşanan gerginlikle ilgili bir açıklama yaptı. Taksici esnaflarının yanında olduğunu ifade eden Sedefçi, göreve geldiğinde taksici esnaflarının mağduriyetinin giderilmesi için çalışacağını kaydetti.
Siyasetlik olarak çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda aldığım bilgiye göre her durağa bir taksi ilavesi yapılması söz konusu olduğunu bilgisini aldım. Bu şu anda seçim üstü yapılması dediğim gibi yanlış bir olay. Bunu göreve geldiğimizde 30 gün sonrasında kısmetse değerlendirip yapılan yanlış varsa, bir rant peşinde koşulan bir durum varsa, taksici esnaflarımızın mağduriyeti söz konusuysa, taksi esnaflarımıza ben buradan söz veriyorum. Bu yapılan yanlışı, hatayı düzelterek tüm taksi duraklarının eski konumunda işleve devam ettirilmesi için düşünüyorum, ettirmesini düşünüyorum. Yani sonuçta esnaflara geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ben taksiciler yıllardan beri bir baba evlat ilişkisi içerisinde oldum. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Beraber sorunlarımızı masaya yatırıp beraberce çözüm üreterek beraberce Edirne'mizin halkına hizmet vereceğiz.